Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyor sevgili Başaklar. Sizler için her zaman gibi 7 tane kart açıp bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Fakat başlamadan önce arkadaşlar bu ay Ekim ayında iki tane tutulma yaşayacağız arkadaşlar. 14 Ekim'de güneş tutulması ve 28 Ekim'de ay tutulması arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu iki dönem arasında yani 14 ve 28 arasını bir tünel gibi nasıl söyleyeyim size? Bir tünel gibi düşünebilirsiniz. Türbülans tüneli gibi düşünebilirsiniz. Yani uçak türbülansa girdiğinde nasıl böyle gider ya. Bu dönem fikirlerimizi, kararlarımızı çok fazla etkileyebilecek bir dönem arkadaşlar. Bu tutulmaların arasındaki dönem. O yüzden alacağımız bazı kararlarda ani değişiklikler olabilir. Sevgili arkadaşlar ve arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer arkadaşlar kararınızda %100, %200 eminseniz ilerlemeye devam, durmak yok sevgili Başaklar. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili Başaklar için. Arkadaşlar tılsımların şövalyesi, şövalyeler aksiyon, hareket ve başkalarına karşı sorumluluklarımızı temsil eder normalde arkadaşlar. Fakat tılsımların şövalyesi, tılsımlar bildiğiniz gibi ne demiştik daha önceden de? Elle tutulur materyalleri temsil ederler arkadaşlar dünyada. Ve bu dönem gayet verimli, çalışkan olacağınız bir dönem. Bazı arkadaşlar için gayrimenkule yatırım yapabilecekleri bir dönem. Bazı arkadaşlar için uzun süreli yatırım bir takım arkadaşlar için. Fakat arkadaşlar yavaş karttır. Yatırımınızın geri dönüşü de yavaş olacaktır arkadaşlar sizlere karşı. Bu dönem para konusunda da sabit bir dönemde olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Yani stabil bir dönemdesiniz. Ve para konusunda risksiz bir dönem sizler için sevgili Başaklar. Yani <clears throat> 3 kelimeyle ben size anlatsam sabit gelir, çalışkanlık, bir de yani risksiz derim bu dönem sizler için. Hadi bakalım ikinci kartımızı çekelim sizler için.
Arkadaşlar güçlü arkan benim de doğum kartım zaten. Güneş. Arkadaşlar yani güneş ne arıyorsanız sevinç, başarı, kutlama, pozitif kart, sağlık, enerjinizin çok fazla olacağı bir dönem, yeni iş, terfi yani ve arkadaşlar bu kartın özelliği şöyle söyleyeyim ben size. Ne istiyorsanız daha iyisi olacak der bu kart sizler için. Ve arkadaşlar şunu da belirteyim. Yaş major minor olarak bahsediliyor tabi de arkanlardan İngilizce'de yani güçlü, yani yaşlı ve genç arkanlar olarak, tamam yani anlaşılması kolay olsun diye. Yaşlı arkanlar ve güçlü genç arkanlar. Arkadaşlar yaşlı arkanlar, çıkan yaşlı arkanlar hayatımıza etki edecek kartlardır arkadaşlar. Yani genç arkanlar da tabii ki etki eder hayatımıza, fakat yaşlı arkanların, yani güçlü arkanların etkisi hayatımızı değiştirebilecek, hayatımıza yeni bir yön verebilecek şekilde bir güçtür bu. Genç arkanlara göre sevgili arkadaşlar. <clears throat> Parasal büyümedir ekstradan arkadaşlar. Rahatsız olan arkadaşlar için iyileşmeyi de temsil eder güneş kartı bu arada. Ve düşündüğünüz şeylerin çabuk olacağını sembolize eder bu kart. Sevgili Başaklar. Hadi in bakalım 3. kartımızı açalım sevgili Başaklar için. Arkadaşlar adalet kartı. Bu dönem hakikaten hayatınızın böyle hayatınızı bir harmoni, bir balans içinde yaşayacağınızı ve ikinci güçlü arkanımız arkadaşlar, sizin şeyde ikinci güçlü arkan çıktı. Bu dönem sağlam dostluklar, evlilik, <clears throat> bir takım alım satım işleriyle uğraşabilirsiniz. <clears throat> Çok özür diliyorum. Ortaklık, mahkeme ve ekstradan arkadaşlar size söylüyorum. Tabii bazı arkadaşlar diyebilir ki ya çünkü çok karşılaşıyorum ama hayat tecrübelerime dayanaraktan da ve üstadlarımın bilgilerine de dayanaraktan da yani bu yorumları yapabileceğime inanıyorum. Ekstradan da kader kartıdır arkadaşlar. Adalet kartı. Yani hayatınızda bir şey olacaksa yani ne yaparsanız yapın bunu değiştiremezsiniz arkadaşlar. Kaderiniz öyle istediği için oluyordur bu hayatınızda. Ki bahsettiğim şeyler zaten hani negatif bir kart değil zaten.
Hadi bakalım. Dördüncü kartımız sevgili Başaklar için. King of Wands diyor arkadaşlar. Yani asaların kralı. Arkadaşlar bu dönemde liderlik vasıflarınızın gayet üstün olacağı, gelecek eşinizle tanışabileceğiniz bir dönem olduğunu bildiriyor bu kart. Ayrıca zorlukların üstesinden çok çabuk gelebileceğinizi ve bir dönemin bitip yeni bir döneme hayatınızda başladığınızı temsil eder. Çünkü bakın ve bunların hepsi çok çabuk gerçekleşir. Çünkü asalar ne demiştik? Ateş grubudur demiştik arkadaşlar. Bakın şuradaki salamandırayı görüyor musunuz? Kuyruğunu yemiş. Yani yiyor. Daire. Yani bir döngü bitti diyor sizin için. Yeni bir döngü başlıyor diyor. Bu dönem arkadaşlar eğlenceli ve optimist olacağınız bir dönem. Ayrıca da flörtöz olacağınız bir dönem arkadaşlar. Ekstradan da iş yaparken de kimseye pabuç bırakmayacağınız bir dönem arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Kendim şimdi yaparım diyeceksiniz bu dönemde sevgili Başaklar. Hadi bakalım kaçıncı kart oldu? 4. Evet, 5. kartımızı çekiyoruz sevgili Başaklar için. Arkadaşlar yani asaların kralından sonra da Joker'in çıkması hakikaten hayatınızda yeni bir dönem başlıyor arkadaşlar. Yeni bir dönem başlıyor ciddi anlamda. Sevgili Başaklar, yeni başlangıcın simgesidir zaten. Beklenmedik gelişmeler, beklenmedik gelişmeleri sembolize eder. Sürprizleri sembolize eder. Kendinden daha genç bir kişiyle ilişkiyi temsil eder. Arkadaşlar bir takım olaylarda da öngörülememezliği temsil eder arkadaşlar. Yani bir takım olaylarda birazcık önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz bu dönemde. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yabancı eş, yabancı ilişkiye işarettir arkadaşlar. Eşcinsel ilişkiye, yani bir kadın erkek nasıl bir ilişkiye başlıyorsa eşcinsel arkadaşlar için de yeni bir ilişkiye, kadın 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 erkek, yani LGBT yeni bir ilişki olabilir. Yabancı ülke vatandaşlığı arkadaşlar. Yani yeni bir plan çıkabilir hayatınızla ilgili veyahut yurt dışı bir takım vatandaşlık projeleriniz vardır, düşünceleriniz vardır. Olumlu bir sonuç alacağınızı sembolize eder bu kart ve bir de bu kart bizi uyarır arkadaşlar. Beklenmedik gelişmeler, öngörülememezlik. Ne olabilir bu? Planlanmamış gebelik. Arkadaşlar o yüzden bu dönem birazcık dikkatli olmanızda fayda var. 5. Hadi bakalım 6. kartımızı çekelim sevgili Başaklar için. 6. kartımız arkadaşlar kılıçların dokuzlusu. Kılıçların dokuzlusu arkadaşlar, çoğu insan korkar bu karttan. Yani hani bakın negatif işte gece vesaire. Fakat ben her zaman danışmanlık verdiğim dostlarıma da bunu söylüyorum. Negatif enerjinin size etki etmesi pozitif enerjinin etki etmesinden 10 kat daha çabuk gerçekleşir arkadaşlar. Yani o yüzden yani içinizde negatif bir duygu varsa yani size istiyorsanız ben burada kaderin çarkını açayım. İşte güneş gelsin, dünya kartı gelsin, araba kartı gelsin, işte büyücü kartı gelsin. En iyi, en güçlü arkanları bile açsam, içinizde her daim eğer küçük bir korku bile varsa bu sizi her halükarda olumsuz etkileyecektir. Arkadaşlar normalde kılıçların dokuzlusu yani anksiyeteye, umutsuzluğa, stresli bir döneme işaret eder. Ekstradan da metres, ilişkide bir metresi işaret eder arkadaşlar. Fakat ben her zaman danışmanlık verdiğim zamanlar dahil söylediğim tek şey, her gecenin bir sabahı vardır veya her karanlığın bir aydınlığı vardır. Fakat sağlık konusuna gelecek olursak arkadaşlar bakın kılıçlar sırt, ciğer bölgesinde, omuz, ense, boyun, boğazımız ve baş bölgelerimizde birazcık ağrılar hissedebiliriz. Veya işte grip olabiliriz, üşütebiliriz. Çünkü hani ciğerlerimizi üşütmüş olabiliriz vesaire. O yüzden de kalp ağrısı olabilir arkadaşlar. Ve şunu da söyleyebilirim. Panik atağı olan arkadaşlarım bu dönem birazcık daha dikkatli olmasında fayda var. Hadi bakalım sevgili Başaklar, sizler için son kartım. Zaten arkadaşlar yani çıkan kartlarınızın hepsi, şöyle söyleyeyim ben size. Zaten gene kupaların şövalyesi çıktı. Kılıçların dokuzlusunun şey yapacağını, ben sadece bunu sizin için şu konuda uyarı yapabilirim. İşte göğüstü, ciğerdi, kalpti, boyun ağrısıydı, işte baş ağrısı, burun bölgesi vesaire. Hani soğuk algınlığı vesaire olarak yorumlayabilirim. Çünkü ondan önce çıkan kartlarınız zaten mükemmel kartlardı ve olumsuz etkileyeceğine ihtimal vermiyorum. Ekstradan da zaten kupaların şeyi çıktı. Kupaların şövalyesi arkadaşlar, bu nedir? Bu dönem idealist, romantik olacağınız bir dönem arkadaşlar. Kalbinizin sesini takip etmeniz gerektiğine işaret eder bu kart bizlere arkadaşlar. Fakat bu dönem ayrıca da belki işte kılıçların onlusu, kılıçların dokuzlusu dedik ya, belki hani soğuk algınlığı vesaire, bundan dolayı birazcık bu dönem modunuz düşük olabilir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi ve ekstradan da eğer bir planınız varsa arkadaşlar, bu kart bize şunu da işaret eder. Küçük bir uyarıda bulunur bize. Der ki ya planını bir daha bir gözden geçir. Bana kalsa planını değiştir der bu kart bizlere sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, sizler için Ekim 2023 tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.